Sivrinin bak sivrinin odasını çıkarmışlar.
Orada bu tarafa çıkıyor.
Bu dizme değil oda.
Oğlum ne kadar güzel taşlar var lan.
Şöyle bir bakayım.
Taşlara bak taşlara.
Oğlum bunlar nasıl konmuş bu adamlarla?
Buradan içeri girerim lan.
Oradan mı giriliyor?
He.
Oğlum hele oda lan bildiğin. Allah Allah.
Şimdi hele yukarıya bir çıkak.
Ya lan öbür tarafa geçiyor.
Yukarıda ya o zaman.
Yusuf bak sivrinin altında ne çıktı gördün mü?
Ne?
Sivrinin altında oda çıktı.
Bu yeni mi çıktı lan bu oda?
Girece bak lan. Adamlar nereye düşüyor?
Kireçlere kireçlere.
Evet evet taşlara bak.
Allah.
Kırk taş doldurmuş lan adamlar. Oğlum bunu nerede topladınız da doldurdunuz lan? Oğlum üstünüze neyi yıkılır böyle?
Hep sola taş amına koyayım.
Şöyle yukarıya bir çıkalım hele.
He lan öbür tarafa geçiyor.